On altın bilezik. Birazdan bu bilezikler birinizin kollarını süsleyecek. Ama ondan önce bir konuyu netliğe kavuşturmamız lazım. Yeşim, iki durum var ortada. Bir, sen burada ayrılma kararınla saniyeler sonra veda edeceksin ya da vazgeçtim devam ediyorum diyeceksin.
Yeşim devam.
Belki de.
Ama devam etsen bile eğlenme durumun baki. Ya puanın en alttaysa, en düşükse maalesef gidenlerden bir tanesi siz olacaksınız.
Yeşim devam.
Yok, benim dediğim gibi kararım kesin. Ben gitmek
Yeşim
Bir şey söyleyeceğim.
istiyorum.
devam edelim.
Bıra yarışı bırakmak çok saçma
Hayır ya.
Yok.
yani.
E, kayınvalidemden ayrılabilmem için gitmem
Bir daha yapmaz.
Yeşim devam edelim.
gerekiyor. Yok. E, hayır hayır ben...
Devam edelim. Yeşim bir kere bir kere.
Bak bu kaç oldu? Aynı muhabbeti, aynı konuşmayı yapmak istemiyorum.
Bir kere. Bir kere Yeşim bir kere. Ne olur.
Seninle aynı yolda yürümeyi ben beceremiyorum.
Yeşim ne olur. Ne olur Yeşim.
Bak ben kötüyüm. Sen mükemmelsin, sen iyisin.
Yeşim ne olur. Bak yalvarıyorum ne olur.
Hayır yalvarma bana, bitti. Benim hayır estağfurullah hayır.
Yeşim ayağını mı kapat? Yeşim ne olur.
Bak diyorum ya, saygımızı yitirmeyelim. Ben kötü oldum. Beni herkes kötü bilsin. Ama pes etti varsaysınlar. Ben Yeşim bu kadar dayanabiliyor.
Yeşim bak. Bir daha böyle olursa zaten ben ayrılırım.
Peki, peki Beyhan abla dur yapma öyle şeyler. Kızı da zor durumda bırakıyorsun.
Yapamıyorum öyle bir şey.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bence ne yap biliyor musun? Seni üç yıldır tanıyorum. Asla birine saygısızlığını görmedim. En kızdığı anda bile büyük de olsa küçük de olsa bir saygısızlığını görmedim. Sana yakışan ne biliyor musun? Yani senin kayınvaliden Beyhan Hanım. Yapacak hiçbir şey yok. Sana yakışan sarılıp devam etmek. Elenirsen hakkınla elen. Devam ediyorum desen de elenebilirsin. Yine istediğin olabilir ama ben böyle ayrılın istemem.
Ya Nursel Hanım, ya siz gerçekten benim ailemsiniz. Sizi asla kırmak istemem, büyüğümsünüz.
Beyhan abla karış.
Ama beni de anlayın, ben çaresizim, çözüm bulamıyorum.
Anlıyorum ama bak listede neredesin, bu şımarıklık olur yani.
Gerçekten. Hayır.
Sen Gelinim Mutfakta'nın gelmiş geçmiş en başarılı gelinisin.
Gücüm kalmadı belki de.
Efsanesin.
Efsaneyim ama insanım.
Eğlenerek git. Böyle gitme.
Bence de.
Ben senin gitmene karşı değilim. Burada insanlar mental olarak da çok yorulabiliyor gerçekten. Tuğba da zaman zaman aynı şeyi yaşıyor. Daha önce tecrübeli gelinlerim de aynı şeyi yaşadı ama bu şekilde olmaz. Sana yakışmaz. Ne yapalım biliyor musun? Sana on beş saniye süre veriyorum. Bana güvendiğini biliyorum. Benim fikrimi biliyorsun. Sana yakıştırdığımı biliyorsun. on beş saniye Beyhan abla hiç konuşma. Süren başladı Yeşim'cim.
Yani Nursel Hanım, benim gerçekten bir şeyi daha kaldıracak gücüm yok. Türkiye'nin huzurunda bana bir söz versin. Bana da değil size versin. Bir hatası daha olursa ben bir saniye dahi burada durmam, çıkar giderim. Ha belki de nasibe çok inanan biriyim. Belki de beş dakika sonra eğleneceğim. Bu konuşmaya bile gerek kalmayacak. Ha ola ki kalırsam da bir ufacık nokta kadar hatam dahi olursa
Konuşma, eylem göreyim.
kalıyorum. Eğer eğlenmezsem çocuk.